de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıksız, gölgesiz yolun sonunda. Gördüğüm bu tümsek Anadolu'nda. İstiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçen. Düşünün ki harf olan kan, kemik, etin yaptığı bütün tümsek amansız çektin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.